İlk düdük çaldı. Yürekten başarılar diliyoruz milli takımımıza. Kale sahasına doğru geliyor top. Yakın mesafeden direkt dibinde bir müdahale, top dışarıda, korner. Şimdi paslaşarak kullandık Burak. Hakan bir orta, falsolu arka tarafa Merih, top dışarı gidiyor. Pas Berat'tan. Şimdi ceza alanı dışı uzaktan bir vuruş. Son anda kurtarıyor kaleci Ozols. Cengiz uzaktan şut, son anda direkt dibinde uzandı kaleci Ozols. Cengiz'in şutu. Sol tarafa açılan top, bir tehlike daha gelişiyor. Rakip adına gol pozisyonu. Yerde kaldı, pozisyonunu kaybetti Gutkovskis. Hakan geldi, vuruşunu yaptı. Top direğin yanından dışarı çıkıyor. Çok az farkla dışarı gitti top. Şimdi ceza alanı dışında pas. Sert bir orta ve top ağlara gidiyor. Gutkovskis orada atak yaptı, top ağlara gitti. yetmişinci dakika. Hakan pası verdi. Burak. Tekrar Burak vuruşunu yaptı. Sekiyor top direkt dibinde dışarı çıktı. Gole yaklaştık. Kaleci Ozols. Berat. Bir topuk pası düşüncesi Serdar'dan olmadı. Zeki. Şimdi sağ kanat atak yönü. Orta içeri. Serdar'ın kafa vuruşu gol. Top ağlarda gol. Beraberlik golü geldi. Haydi diyor Serdar Dursun. Skor bir bir oldu. Beraberlik golü geldi. Serdar indirdi. Halil gidiyor. Sağda boşluk. Burak atak yaptı. Ceza sahasında Burak. Burak çizgiye indi. Burak geriye. Cengiz vurdu. Kaleci Ozols kurtardı. Olmaz böyle şey. İyi bir atak. Kaleci Ozols. En az dört duraklama dakikası oynanacak. Hakan Çalhanoğlu. Haydi Hakan. Bir orta. Serdar'a doğru Ozols. Boşta kaldı. Kale boş. Cengiz geldi. Bir kafa vuruşu dışarı çıktı. Bu gol kaçıyor. Şimdi uzaktan Hakan vurdu. Savunmadan dönüyor. Müthiş baskı. Rıdvan'dan orta kale sahası. Haydi bu gol kaçtı Serdar. Gözler maçın hakeminde.
Savunma arkasına Uğurcan çıktı. Tehlike uzaklaştırdı. Serdar, Burak atak yaptı. Haydi Burak. Burak ceza sahası yerde. Penaltı olması lazım. Maçın hakemine bakıyoruz. Gözler maçın hakeminde. Oyun devam ediyor. Hepimiz ayaktayız. Şaşkınlık içerisindeyiz. Evet, şu anda kenara gidiyor. Burak böyle yerde kaldı. Dubra'nın müdahalesiyle incelemeyi tamamladı. Ve penaltı. Penaltıyı verdi. Burak geliyor. Burak geliyor. Gol! Burak, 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 Burak. İşte Burak Yılmaz. Ve maç sona eriyor. Milli takımımız kazanıyor.